Bakın burada ne bulduk?
Sen kal burada Samet, yaklaştırma.
Sen burada ne yapıyorsun sen? He? Seni sokağa mı atmışlar? Seni sokağa mı atmışlar seni? Kim atmış seni sokağa? Staffordshire mıdır nedir? Buna bakılsa çok sağlam bir şey çıkar. Iy, açlıktan da aç, aç tüyleri de dökülüyor. He? Kim atmış seni sokağa? Seni sokağa kim atmış? Gelmiş buraya sığınmış.
Ha.
He?
Çek azıcık kral.
Kim atmış seni sokağa? Ulan.
O geliyor salak.
Yok bu yaklaşmaz krala. Kral onu korkuttu ya. Otur. Otur bakayım sen. Sen dur. Dur bakayım dur dur. Otur bakayım. Otur. Otur. Otur lan.
Sakin, sakin ol yavaş.
Otur. Şşt. Lan.
Gelsene sen oğlum.
Atmışlar bunu sokağa. Dur. Çok güzel bebek. Sokağa da atmışlar bunu. Biraz seveyim rahatlasın hayvan. Hayvan dünyaya geldiğine pişman oldu ha.
Ha.
Vallahi öyle. Böyle olacağını bilse hiç gelmezdi. <laughs> Telli kapalı bir yerdeydi aşağıda. Çiğ köftecinin yanında boş bir yer var. Orada duruyordu. Oradan kaçmış demek ki. Ya da sokağa attılar bunu.
Bence sokağa atmışlar.
He? Sokağa mı attılar seni? Getirin mi seni yerine? He? Yerine getirir mi seni?
Ben yapmıyorum.
Üşüyor ya. Hem üşüyor hem de korkuyor. Şuna bak. Şuna bak. Bir de buna bak.
Asalet ya.
Dana. <laughs> Ne yapacağız seni şimdi? He?
Alıyor.
Ne yapacağız seni?
Sen ne?
Yok lan nasıl?
Kimin bu dayı? Dayı da bilmiyor. Geç oraya, geç. Geç. Geç oraya böyle. Bu bir tane uygulama vardı. Haydi miydi, neydi?
Bilmiyorum ki.